Evet, sarı mikrofonun iki bin yirmide hayatımıza soktuğu on fenomen. Görelim bakalım. Bu arada net David Beckham da neyse.
Efendim sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Burada ne yazıyor okur musun?
Mil kasko mi. Mil kasko mi mi ne? Mi X X S O M N mi. Somali Somali.
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtı? Ee, otuz sekiz yaş büyükse otuz ekledi mi? Ee, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Memleketinizi bir
Bir şey söyleyeceğim. Bu video on beş buçuk dakika. üç tanesi geçti. Kim acaba beş yıl konuştu?
cümleyle anlatır mısınız?
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Tahmin Rauf Denktaş.
Kim efendim?
Rauf Denktaş.
Emin misin?
Eminim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk.
Neden İsmet İnönü dedin?
İsmet İnönü bilmiyorum neden neden aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hayır, İsmet İnönü.
Son kararını ver.
Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü. <laughs>
Kaça gidiyoruz?
Lise bire geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Üzerinde ne yazıyor?
Üzerimde mi abi? Superior. Beş yaprak. Beş yaprak abi. Ağaç yaprağı.
Superior ne demek?
Tatlı demek abi.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilen Dax'tan mı yıkayayım artık ne yapayım?
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Galaksimizin ismi nedir?
Universum. Universum.
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve sekiz tane dil biliyorum.
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Kiminle birlikteyiz şu anda?
Yalnızım. Yapayalnızım.
İsminiz olarak.
Davut Keser. Galaksimizin. Galaxy S üç. <laughs> S on.
Galaksimizin?
Yok. Galaksimizin ismi nedir?
Bilemiyorum.
Bizim galaksimizin ismi nedir?
Galaksimizin ismi bilmiyorum inan. Telefon şey mi bu? Galaksi dedin yoksa kanal şey mi? Galaksi Türkiye olarak. Türkiye olarak Türkiye güzel.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Aha bir. Bir numara on bir dakika.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok. Tamam, bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Sarı mikrofon da rewind gibi yapmış.
ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Muhteşemim.
Tamam, bugün çok güzelsiniz.
Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle, böyle bir dakika ya çekme.
A T M'nin açılımı nedir?
A T M. Atatürk, Türkiye ve milleti.
Tamam, metroseksüel misiniz?
Hayır.
Neden? Ne diyor lan bu?
Metroseksüel nedir?
Başka birine sor. Bizi aşar onları bak.
Yani, Tamam, metroseksüel misiniz?
Allah'a şükür.
Nerenize bakıyorsunuz?
Sıhhatime her şeyime. Tabii tabii. Tabii.
Bakımlı bir erkek misiniz?
Erkeğim, erkeğim.
Nesiniz?
Aztekil. Aztekil. Erkeksiniz.
Bakımlı mısınız?
Bakımlıyız. Böyle güzel işte hata.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Güzel yaparım işte. Siz yaparım.
Azrail gelse ve size şunu sorsa, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz?
Vallahi eşiminkini alsın. Çünkü biz elli yıllık evliyiz, usandım artık. <laughs> Yeter.
Efendim Azrail gelse dese ki size, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih edersiniz?
Benimkini alsın, eşiminki kalsın.
Vay, neden efendim?
Ben kendimi idare edemem ama bir bayan kendisini idare edebilir.
Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir miyiz?
Sor.
Eşimkini, çünkü bir erkek gibisi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluna geçmişim.
Efendim Azrail geldi diyelim. Buyur. Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım eşinin mi? Kimi tercih edersin?
Eşimin derim.
Arkadaki abi koptu ya bak, önce ne olduğunu anlamaya çalıştı.
Kimi tercih edersin?
Eşimin derim.
Neden?
<laughs> Önce önce sağlık, kendini düşüneceksin. Sor.
Eşimin canını alsın. <laughs> Ben de aynısını diyorum.
Neden efendim? Açıklar mısın?
Ben de yaşamak istiyorum.
Tabii ki al götür derim hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. Kaç ne kadar istiyorsa. Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra.
Azrail gelse, kapını çalsa dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi?
Eşimin derim.
Neden?
Eşim olmadığı için.
Türkiye nerededir?
Türkiye'nin coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortasında?
Türkiye'nin ortasında.
Türkiye Coğrafi olarak nerededir?
Aşırı doğru bu arada.
Önder kaç! Önder kaç! Önder yavaş! Önder!
Efendim hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz.
Oha. Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha.
Hiç aklıma bir şey gelmedi ya. Önüne baksana. <laughs> Yatakta.
O yatakta da o. Bence güzeldi.
Hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz.
Hmm. Annem yanımda.
Duymamış soruyu.
Evet.
Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz.
Yavaş ol. Hızlı, daha hızlı gider misin?
Yavaş olabilir. Hakan Yavaş olabilir.
Merhaba.
Merhaba.
Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz.
Yürü be kardeşim. <laughs> Yürü be kardeşim. Kardeşim olmuyor tabii yatakta yani de. Yani normalde halk dilinde söylenilen bir şey. Kardeşim dersem ayıp olur yani çünkü. Yani insan eşine öyle bir şey der mi? <laughs> Yürü be kardeşim diye.
Bu sesi çıkarabilir misiniz?
Abla çok iyi.
Şu sesi çıkarabilir misiniz?
Yok, bende ağzımda diş yok. <laughs> Ses çıkmaz.
Şu sesi çıkarabilir misiniz?
Ih, ıh.
Fık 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 fık.
Elti kimdir? Elti babamın görümcesi.
Elti eşinin şeyidir.
Ne ya ama?
Senin eşinin şeyi elti olur yani. Mesela benim de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar.
Elti kimdir?
Elti mi? Şey e, bu duvar deldiğimiz alet olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona.
Sübhaneke Allahumma bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve senauke ve illa gayruke.
Siz efendim?
Ben okuyamam.
İşten gelerek okurum da dışarı şey yapamam. Sübhaneke Allahumma ve tebareke esmike gayrike ceddike ve la ilahe gayrike.
Sübhaneke.
Abi neler diyorsunuz ya?
Sümbülteke, ananeke, babandeke.
Sübhaneke'yi okur muyum? Okuyayım. Kullallahu ahad. Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lekülle küfuven ahad.
Okurum. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmuke teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Yanlış okuyorum, bunu okuyacağım. Yanlış okuyorsun ya. Çok yanlış okumuyor muydu?
Sen oku abi.
Ben mi? Ben okumayayım.
Oku vallahi.
Ben bilmiyorum.
Okurum ama şimdi ayıp olmaz ya. Siz cadde üzerine. Kulağını okuyayım. <laughs> Ya da fısın. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve teala. Okurum da şu an okuyamam.
Sübhaneke.
Eyvallah abla, anladık. Abla bilmiyorum desen gitsen gerçekten bu kadar kötü olmayacak ya.
Doğru. Okur musunuz?
Süper.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Ya okumuyorum.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
<laughs> Süper.
Ben Şafi'yim. Veccehtu vecihellezî fatara semavati vel ardı. Yok okumam.
Hangisini?
Veccehtu vecihellezî fatara Ben Şafi'yim.
Ne?
Şafi'yim.
Ne alaka ki?
Bilmiyorum.
Veccehtu vecihellezî fatara semavati vel ardı. Yok okumam.
Ben okurum oğlum. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Cenazelerde de araya ve celle senaük konur. Chat bak beni sınamayın oğlum.
Hangisini?
Sübhaneke.
Sübhanekellel ne? Kaddaflah değil değil mi? Başka. Gel gel oku gel.
Ne, ne oldu ki? Ne
Oku, biz Almanya'dan geliyoruz.
Hoş gelmişsiniz. Sübhaneke'yi okur musunuz diye soruyorum.
Okuyamam abi ya. Neden?
Heyecandan okuyamam.
Kula
Oğlum Sübhaneke'yi de bilirsin bu arada ya. Yani cenazeye gidiyorsun o kadar. Cenaze namazını kılıyorsun oradaki adamın. Bir Sübhaneke bilirsin be oğlum. Yani hani bu dine mensupsan, inanıyorsan bir Sübhaneke okursun be.
Allahu ahad mi diyorsun? Yok. Allahu semet yok. Başka Sübhaneke biliyorum başka ama ya abi vallahi okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de çatır çatır Almanya'dan geldiğimiz için biraz biliyorsun.
Gusül abdesti niçin alınır?
Cenabet olmamak için. Abi bunu cevaplamayak ya.
Nasıl alındığını da söyle.
Ben abi <laughs> böyle şimdi ayıp kızlar var, şey var. Olmaz öyle. Başka soru sorsan. <laughs> Cenab.
Gusül abdesti neden alınır?
E, bu, bu, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman da alınır. Cuma günleri ben devamlı gusül abdesti alırım mesela.
Nasıl
Harbiden ilkokulda öğretiyorlar ya.
alırsın?
Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya.
Efendim bilmeyenler için bize aydınlatır mısın?
Ben biliyor mu bakalım tamın özetini? Bilmez olur mu? Üçü gusülde, üç teminde bir de abdestte diye at, suyu dökersin.
Nasıl niyet edersin?
Bir şey. Niyet ediyorsun gusül abdesti diye niyet edersin.
Camı imamına git, o sana şey verir.
Teşekkür ederim. Gusül abdesti neden alınır?
Cenabet olduğun için abi.
Nasıl alınır?
Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, iki kere de ağzına, şurana burana.
Niyet eder misin?
Gerekirse ederiz.
Nasıl edersin?
Ee, niyet ettim Allah rızası için cünüp olmamaya.
Gusül abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani.
Ee, nasıl alınır?
Nasıl alınır? Vallahi abi ben e, yeni geldim de acelem var ya.
Gusül abdesti niçin alınır?
Ne bileyim ben abi. Yani oğlum cenabet dolaşmaman için alınır yani.
Ey, bu soru mu Allah için?
Nasıl alınır?
Abi soru mu bu, ne için alınır diye işte.
Nasıl
Yapmasınlar o işi, hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok öyle şeyler.
Ya boş ver abi bunu.
Gusül abdesti niçin alınır?
He?
Gusül abdesti niçin alınır?
Osmet.
Hayır, gusül abdesti niçin alınır?
Sula.
Gusül.
Usul.
Boy abdesti niçin alınır?
Ee, temiz içi temiz olabilmesine, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır.
Nasıl alınır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme atla'an şeytanirracim ve şehide la ilahe illallah ve eşhedü nebine Muhammed ya Resulallah. Alınır husul. İyi.
Böyle mi alınır?
E tabi böyle alınır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Soyadı nedir?
Bilmiyorum. Hastayım biraz, hastayım ben. Rahatsızım. Rahatsızım.
Geçmiş olsun abi.
Allah, Allah razı olsun. Hastayım ben.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
O zamanı dolmak üzere.
Hiç düşünmemiştim. Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş?
Atatürk abi.
Dedim ya Atatürk.
Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Ee, Mustafa Muhammed.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Ee, Gazi Mustafa Kemal.
Gazi mi?
Gazi şey, şey Paşa, General.
Soyadı abi.
Soyadı neydi? Mustafa e, kendisi e, başkomutan ama neydi ismi?
İnanılmaz gerçekten ya.
Unuttuk ya, başkomutan. Evet, başkomutan kendi olmasa bu, bu yaş bu duruma gelir miydik?
Hayır, e, soyadı olarak abi. Soyadı olarak.
Soyadı vallahi unuttum ya. Yok, kendi reis cumhur. General kendi maşallah. Savaştı, bizi memleket memleketimizi kurtardı dünya. Daha buna biz minnettarız. En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Soyadı. Unutkanlık var benim yine.
Ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı.
Mustafa Atatürk'ün soyadı. Boş ver ya. Böyle sorular mı?
Bu salgın döneminde kaç defa yaptınız?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Uzun zamandır böyle kopan birisini görmüyordum bu arada. Gerçekten ağır bir kopuştu yani. yirmi bir saniyede yaz dizileri.
Şey merhaba. Zengin misin?
Evet, sen?
Fakirim.
Tamam, gel o zaman.
Ay şey benim annem bekler. Şey ayrılsak mı?
Niye?